Eğer hala 144 Hz bir monitör kullanıyorsanız, modern yüksek yenileme hızına sahip ekranların neler yapabileceğini tam olarak deneyimlemiyorsunuz demektir. 240 Hz'e geçiş yalnızca görüntüyü daha akıcı hale getirmekle kalmaz, giriş gecikmesini azaltır, tepki süresini hızlandırır ve farkı anında hissettirir. Günümüzde OLED, IPS ve VA teknolojilerinde farklı beklentilere uygun güçlü seçenekler var. Biz de pek çok modeli test ettik ve performansı, görüntü kalitesi ve özellikleriyle gerçekten öne çıkan en iyi 5 monitörü seçtik. Hadi başlayalım. 5 numara Alienware AW2725Q. Bu monitörü ilk açtığımda tek düşündüğüm şey şuydu: İşte premium bu. 27 inç düz QD OLED panel, 3840x 2160 çözünürlükte ve 240 Hz yenileme hızında çalışıyor. Ghosting, titreme veya renk izleri yok. Kare geçişleri tamamen pürüzsüz. Samsung'un ikinci nesil QD OLED paneli sayesinde daha parlak vurgular, daha uzun ömür ve kusursuz kontrast elde ediliyor. 0.03 milisaniye GTG tepki süresi, gerçek 10 bit renk, %99,3 DCI-P3 kapsaması ve Display HDR True Black 400 ile Dolby Vision desteği HDR sahneleri olağanüstü hale getiriyor. Nvidia G-Sync uyumluluğu ve AMD FreeSync Premium Pro desteği sayesinde ekran yırtılması veya gecikme olmadan VRR Plus HDR deneyimi sunuyor. Yüksek kaliteli, ayarlanabilir standı ve kutudan kalibre edilmiş renk doğruluğuyla kullanıma hazır geliyor. 4 numara Samsung Odyssey OLED C81SF. Bu model tam anlamıyla bilim kurgu gibi. 32 inç düz 4K UHD OLED panel, 240 Hz yenileme hızı ve ultra düşük 0.03 milisaniye GTG tepki süresine sahip. Samsung'un QD OLED teknolojisi, yanma önleyici katmanlar ve termal modülasyon sistemi sayesinde uzun oyun seanslarında parlaklık düşmeden çalışıyor. 1000 nit HDR parlaklığı, %99,5 DCI-P3 renk kapsamı ve HDR 10+ desteğiyle renkler çarpıcı ancak doğal. Bağlantı tarafında çift HDMI 2,1, DisplayPort 1,4, USB hub ve dahili KVM switch yer alıyor. CoreSync arka aydınlatması ise ekrandaki renklere senkronize çalışarak oyun atmosferini güçlendiriyor. 3 numara MSI MPG 2772URX QD OLED. Bu modelle beklentilerin çok üzerinde bir performans sunuyor. 27 inç QD OLED panel, 4K çözünürlük ve 240 Hz yenileme hızını doğal olarak sağlıyor. Üçüncü nesil Samsung QD OLED teknolojisi sayesinde mavi alt piksel yapısı geliştirilmiş, görüntü tutma riski azaltılmış ve parlaklık yönetimi iyileştirilmiş. 1000 nit HDR tepe parlaklığı, %99,3 DCI-P3 renk kapsamı, Display HDR True Black 400 desteği ve 0.03 milisaniye GTG tepki süresi ile e-spor seviyesinde hız sunuyor.
AMD FreeSync Premium ve G-Sync uyumluluğu, USB-C 65 Watt güç teslimi, çift HDMI 2,1 ve DisplayPort 1,4A plus DSC desteğiyle hem konsol hem PC için uyumlu. Ayrıca fan kullanılmayan sessiz bir tasarıma sahip. 2 numara, LG UltraGear 34GX90SA, geniş ekran sevenler için biçilmiş kaftan. 34 inç 3440x 1440 çözünürlüklü QD OLED panel, 240 Hz yenileme hızı ve 10 bit renk derinliği ile geliyor. OLED'in kendinden aydınlatmalı pikselleri sayesinde sonsuz kontrast ve kusursuz siyahlar sunuyor. HDMI 2,1 ve DisplayPort 1,4 DSC desteği sayesinde tam çözünürlükte ve yenileme hızında çalışabiliyor. Dolby Vision Pass-Through desteği, 1000 nit HDR tepe parlaklığı ve mükemmel renk uniformitesi ile görüntüde ışık sızması veya bantlaşma olmuyor. Resmi tepki süresi 0.03 milisaniye, GTG ve oyunlarda inanılmaz bir netlik sağlıyor. Ayrıca dahili WebOS ile monitörden doğrudan film ve dizi izleme imkanı veriyor. 1 numara, Asus ROG Swift PG27UCDM kutudan çıktığı anda gerçek hayattan bile net hissi veren bir görüntü kalitesi sunuyor. 27 inç QD OLED paneli, 3840x 2160 çözünürlük ve 240 Hz yenileme hızını birlikte getiriyor. 0.03 milisaniye GTG tepki süresiyle kareler anında işleniyor. OLED'lerde nadir görülen 1000 nit üzeri HDR parlaklığı ve Display HDR True Black 400 sertifikasıyla aydınlık ve karanlık sahnelerde mükemmel denge sağlıyor. Nvidia G-Sync uyumu ve Adaptive Sync desteği sayesinde hem GeForce hem de Radeon ekran kartlarında yırtılmasız bir deneyim veriyor. %99 DCI P3 renk gamutu ile yaratıcı işler için de ideal. Özel soğutma sistemi sayesinde OLED yanma riski azaltılmış. Kompakt, keskin, canlı ve şu anda alınabilecek en iyi 27 inç 4K 240 Hz oyuncu monitörlerinden biri. Her model farklı bir alanda öne çıkıyor. Kimisi renk doğruluğu, kimisi hız, kimisi ise immersif tasarımıyla fark yaratıyor. İhtiyacınız ne olursa olsun 2025'in bu üst seviye 240 Hz monitörlerinden biri mutlaka oyun deneyiminizi bambaşka bir seviyeye taşıyacaktır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Fikirleriniz bizim için değerli. Yorumlarınız ise bu içeriklerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olur.